Tsushima Adası, Japonya'nın huzurlu toprakları. bin iki yüz yetmiş dört yılının karanlık rüzgarlarıyla çalkalanır. Moğol İmparatorluğu'nun istilası yalnızca adanın değil, tüm ülkenin kaderini değiştirecek bir savaşın başlangıcıdır. Bu savaşın merkezinde ise hem onur hem de fedakarlık adına savaşmak zorunda olan bir adam durmaktadır. Jin Sakai. bin iki yüz yetmiş dört yılında Moğol ordusu Khotun Khan liderliğinde Tsushima adasına çıkarma yapar.
I am Khotun.
Tsushima'nın liderleri Lord Shimura önderliğinde birleşerek Moğol istilasına karşı bir savunma hattı oluşturur. Bu savunmanın arkasında Jin Sakai'nin kararlılığı, Adachi klanının sadakati, Nagao
Centuries ago, Tadayori Nagao
ve Kikuchi ailelerinin cesareti gibi farklı güçler birleşir. Her bir klanın katkıları Komodo sahilinde Moğol ordusunu durdurmaya yönelik ortak bir çabayı temsil eder. Ancak bu savaş bir felaketle sonuçlanır. Samuraylar Moğolların üstün silah teknolojisi ve vahşeti karşısında büyük kayıplar verir. Lord Shimura esir alınır, ağır yaralanan Jin ise ölüme terk edilir. Yaralı bir şekilde sahilde bırakılan Jin, hırsız Yuna tarafından bulunur ve mucizevi bir şekilde hayata döner. Yuna, adanın tamamının Moğolların kontrolüne geçtiğini haber verir. Bu bilgiyle birlikte derin bir öfkeye kapılan Jin, amcasını kurtarmak için Khotun Han'ın Kaneda Kalesi'ndeki karargahına saldırmaya karar verir. Ancak bu girişim başarısız olur. Jin, Khotun Han tarafından kolayca mağlup edilerek kaleden atılır. Bu yenilgi, geleneksel samuray taktiklerinin bu savaşta yetersiz olduğunu ona acı bir şekilde gösterir. Yuna'nın desteğiyle Jin, gerilla savaş tekniklerini öğrenmeye başlar ve Moğollara karşı mücadele edecek müttefikler toplar. Demirci kardeşi Taka, sake tüccarı Kenji, okçu ustası Sensei Ishikawa, intikam peşindeki Lady Masako Adachi ve Jin'in eski dostu Ryuzo ile onun saman şapkalı Roninleri bu mücadelenin parçası olur. Moğol faaliyetlerini aksatarak köyleri kurtaran Jin, halkın gözünde hayalet olarak anılmaya başlar. Taka'nın yardımıyla Kaneda Kalesi'nin duvarlarını aşabilecek bir kanca üretilir ve Jin müttefikleriyle birlikte kaleye saldırır. Ancak Ryuzo ve adamları Moğolların başına koyduğu ödülü almak için Jin'e ihanet eder. Ryuzo'nun ihanetiyle sarsılan Jin onu geri püskürtür ve Lord Shimura'yı kurtararak Kaneda Kalesi'ne geri alır.
Ancak bu zafer kısa sürer. Çünkü Khotun Han çoktan Shimura Kalesi'ne ilerlemiştir. Shimura, Moğollara karşı yeni bir ordu toplamak için Jin'i daha fazla müttefik aramaya yönlendirir. Norio ve onun savaşçı keşişleri, gözden düşmüş Yarikawa ailesi ve korsan lideri Goro gibi yeni dostlar bu mücadeleye katılır. Shimura'nın emriyle Goro, Shogun'a takviye kuvvetler ve Jin'in evlat edilmesi için bir talepte bulunur. Bu sırada Jin, ailesinin ata zırhını Sakai ailesinin sadık hizmetkarı Yuriko'dan alır. Yuriko ona ayrıca zehir yapmayı öğretir. Ancak Jin ve Taka, Ryuzo'yu yakalamak için düzenledikleri bir baskında Khotun Han tarafından pusuya düşürülür. Bu pusuda Taka, Jin'i kurtarmaya çalışırken öldürülür. Taka'nın kaybı Jin'i derinden etkiler ve öfkesini daha da güçlendirir. Shogun'un takviye kuvvetleriyle Shimura Kalesi'ne saldıran samuraylar ağır kayıplar verir. Jin daha fazla kaybı önlemek için Moğolları zehirle alt eder ve Ryuzo'yu öldürür. Ancak bu hareketleri samuray onur kodunu ihlal ettiği için Lord Shimura ile aralarında büyük bir çatışmaya yol açar. Shogun, Jin'i bir hain olarak görür ve ölümünü emreder. Shimura, Jin'i kurtarmak için Yuna'yı suçlamasını önerir. Ancak Jin hayalet kimliğini kucaklar ve bunu reddeder. Sonuç olarak Jin tutuklanır. Jin'in müttefikleri onu serbest bırakır. Ancak Jin kaçışı esnasında sadık atını kaybeder. Kaçışının ardından Jin, Moğolların zehir yapımını öğrendiğini ve bu bilgiyi Japon anakarasına saldırıda kullanmayı planladıklarını keşfeder. Khotun Han'ın kuzeydeki son kalesine saldırmadan önce Jin, Shimura'ya bir not bırakarak samurayların da bu çabaya katılmasını ister. Samuraylar Moğol kuvvetlerini oyalarken Jin limanı ele geçirir ve Khotun Han'ı amiral gemisinde öldürür. Khotun'un ölümüyle Moğol istilası duraksar ve Tsushima'daki savaş samurayların lehine döner. Ancak Shogun, Jin'in adanın istikrarı için bir tehdit oluşturduğunu düşünerek Sakai klanını dağıtır ve Shimura'ya Jin'i öldürmesini emreder. Shimura ve Jin arasında duygusal bir düello gerçekleşir. Jin, Shimura'yı öldürerek ona onurlu bir ölüm sağlayabilir ya da samuray kodunu tamamen terk ederek onu bağışlayabilir. Her iki durumda da Jin, Shogun'un düşmanı haline gelir. Ancak Tsushima'yı korumaya devam eder. Tsushima'nın hayaleti her fısıltıda, her gölgede yaşamaya ve adanın kaderini değiştiren bir efsane olarak anılmaya devam edecektir.